Merhaba, uzunca bir zamandır Amerikan borsaları başta olmak üzere tüm dünyada merkez bankalarının yanlış para politikalarıyla yarattıkları balonların patlayışlarını adım adım benimle takip ettiniz. Bu hafta yine Fed toplantısı var. Fed bu soruna çare olabilecek mi? Bu videoda bu sorunun yanıtını bulacaksınız. Hadi başlayalım. Bu hafta çok kritik bir Fed toplantısı var. Neden kritik? Çünkü uzunca bir zaman sonra Fed'in ilk defa artık faizleri yukarı çekmesi bekleniyor. sıfır virgül yirmi beş puan sadece bir beklenti. Ancak bir sembolik yaklaşım olarak en azından artık ekonomilerin sağlıklı ortama kavuştuğunu, yani desteğine ihtiyacı olmadığını <laughs> ve bundan sonra faizleri yavaş yavaş yükseltebileceğini simgeleyen bir hamle olacak normal şartlarda. Gerçekler böyle mi? Gerçekler dünya ekonomileri de, Amerikan ekonomisi de çok kırılgan. Neden mi? Çünkü merkez bankalarının başta Fed olmak üzere yanlış para politikası yüzünden. Yani bugünlere dünyayı getiren aslında bu varlık balonunu şişirme politikasıydı. Bugün içinden çıkılamaz bir hal aldı. Savaşa duacılar demiştim. Hatırlarsanız uzunca bir zamandır Fed Başkanı'nın ellerini havaya açıp muhtemelen her gün, yani bir kötü haber çıksa da ben sert faiz arttırmak zorunda kalmasam söylemiyle muhtemelen dua ettiğini söylemiştim. Ve sonunda savaş kurtarıcı oldu. Nitekim bu hafta Biden'ı duyduk hepimiz. Ne dedi? Ya hep bana kızıyorsunuz ama enflasyon benim suçum değil ki. Enflasyon Rusya'nın suçu dedi. Ya Rusya <laughs> savaşı yeni başladı. Enflasyon aylardır yukarı gidiyor. Senin Fed Başkanın Powell, tekrar göreve getirdiğin Powell her şeyin sorumlusu. Sen bile değilsin ama sen bunun farkında olamayacak kadar da vahim sağlık vaziyeti durumundasın. Ya da işine öyle geliyor diyelim. Neyse, sonuç itibariyle enflasyonun sebebi uzunca bir zamanda dile getiriyorum, yanlış para politikası. Bu balonların şişmesi, aman borsalar bozulmasın, aman e, kripto paralar çökmesin, aman şu olmasın bu olmasın derken sistemi ayakta tutmak için, herhangi bir sorunu ortadan kaldırmak için tek çözüm para bastılar, bastılar, bastılar. Şimdi para basımına son verip verdiler e, güya işte bu hafta son hafta, geçen hafta son alımlar yapıldı. Tahvil alımı olayı bitti, alım olayı. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra faiz arttırımları olacak. Bakalım olabilecek mi? Şimdi her şekilde bakın senaryolara bakalım. sıfır virgül yirmi beş arttırması bekleniyor bu hafta. Daha önceki beklenti sıfır virgül elliye kadar yükselmişti ve aa, sert faiz arttıracaktı. Önceki haftalarda bir iyimserlik oldu. Aa tamam, savaş çıktı, sıfır virgül elli arttıramayacak, yirmi beş arttıracak. Bu da iyi haber. Ya bakın, Şu anda faiz arttıramaması iyi bir haber olmuyor. Çünkü sorun aslında enflasyon. Yüksek enflasyonun da çözümü maalesef yüksek faizdir. Yani sert faiz arttırdığınız zaman ekonomiyi bir durgunluğa sokarsınız ama enflasyonu da yenersiniz. Bunu kanalımı kurduğum günden beri, ilk yayınımdan beri Eylül iki bin yirmi bunu anlatıyorum. Paul Volcker'la başlamıştım ve bunu uzun zaman dile getirdim. Yani bin dokuz yüz yetmişlerin büyük benzerlik gösterdiğini, o zaman da bir petrol krizi vardı. Şimdi de bir petrol krizi oldu. Böyle bir şey yoktu ama yarattılar. Neden? Çünkü piyasalarda fazla para bıraktılar ve o fazla para her zaman piyasa manipülatörlerinin oyuncağı haline gelir ve onlar palazlanırlar. Geçen hafta detaylı anlatmıştım. Sonuç itibariyle Fed şu anda iyi haberde de kötü haberde de, yani Rusya-Ukrayna savaşı artsa, şiddetlense, sonuçlansa ne olursa olsun artık enflasyonun etkisi yukarı yönlüdür. Yani şu anda artık siz faizi sırf savaş yüzünden arttırmadığınız zaman sert bir durgunluk olmasın diye bu sefer enflasyonun daha azmasına izin vereceksiniz. Enflasyon arttıkça yoksulluk artacak. Yine aynı sorunlar büyüyerek önünüze gelecek. O açıdan çözüm ne yapıp yapıp faizleri arttırmak zorunda olduğunuz zaman bunu şu anda tabii ki kullanmamayı tercih edecekler büyük ihtimalle. Zaten arttırırlarsa işler çok sert bozulacak. Ama yavaş arttırmada stagflasyonu hep anlattığım enflasyonla beraber durgunluğu getireceği için çaresiz işler böyle sarpa sarmaya devam edecek. Ama birçok ekonomist arkadaş olsun veya yeni tecrübesiz arkadaşlar bunun bin dokuz yüz yetmişlerin ekonomik olaylarını veya bin dokuz yüz yirmi dokuz buhran dönemini iyi okumadıkları zaman işlerin nasıl düzeleceğini veya nasıl düzelemeyeceğini bir süre anlamakta zorluk çekiyorlar. Çünkü bugüne kadar her düşüşte piyasanın biraz bozulmasında Fed fazla para basarak veya çözüm üreterek uzunca bir zamandır iki bin sekiz krizinden beri sürekli para basarak çözüm üretti. Yine Fed gelir kurtarır söylemi içerisindeler. Ben de bir kez daha söylüyorum. Öyle bir söylem şu an için geçerli değil. Çünkü başka bir periyoda girdik. Yani stagflatif periyodun içindeyiz ve bu ortam içerisinde Fed'in daha fazla para basarak piyasayı kurtarma ihtimali yok. Ama işleri daha da sarpa sardırma ihtimali var. O açıdan yakından izleyeceğiz bu haftaki söylemleri ama fazla söyleyebileceği bir şey yok. sıfır virgül yirmi beş faiz arttırımıyla işte yumuşak söylemler, savaşın etkilerini çok iyi takip edeceğiz söylemleriyle muhtemelen haftayı geçirecekler. Öyle ya da böyle borsalarda ayıların hakimiyeti devam ediyor. Bakın Nasdaq'ta geçen hafta da söylemiştim, yüzde yetmişi hisselerin şu anda biraz daha fazlası hatta iki yüz günlük ortalamanın altında seyrediyor. Yani birkaç hisseyle piyasayı tuttular, onlar da kırılmaya başladı. Yani bakın Tesla tutunuyordu ama iki yüz günlüğün altında. Apple tam iki yüz günlükte kapattı. Microsoft altında. Bunlar dünyanın en büyük şirketleri şu anda artık piyasa değeri olarak ve aşağı salınım devam ediyor. Geçen hafta bir Amazon bölünme açıkladı bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri ilk kez ve bir gününü kurtarmaya çalıştı borsanın ama o da fazla etkili olamadı. Perşembe günü tekrar o açıklamanın geçtiği çarşamba gecesinden sonraki perşembe günü piyasa iyimser başlayıp kötümser bitti. Ee, aynı şekilde Cuma'da iyimser başlayıp kötümser bitti. İşler pozitife evrilemedi. Yani ayıların hakimiyeti devam ediyor. Ama biz teknik seviyelere dikkat edeceğiz. Teknik seviyelerin aşağısında olduğu sürece baskının devam edeceğini, hatta bir yüzde yirmilik daha en azından satışın hala gelmesi gerektiğini, ondan sonra tekrar değerlendireceğimizi söyleyip duruyorum. Bu hafta da bir kez daha söyleyeyim. Hemen grafiklerimize bakalım. NASDAQ on üç bin dokuz yüz yirmi beş haftalık, on üç bin altı yüz yetmiş günlük takip seviyemiz. Bunların aşağısında kaldığı sürece artık aşağı doğru kırılma eğiliminin hızlandığını, güçlendiğini görüyoruz. O olasılıklar arttı. S and P, bakın omuz baş omuz formasyonu ne kadar artık kırılma eğiliminde, önemli seviyelerin aşağısında. S and P'de de dört bin üç yüz yetmiş ve dört bin üç yüz takip seviyelerimiz bunların aşağısında kaldığı sürece, hele de dört bin iki yüz yüz yetmiş bu bölgenin aşağısında kırılmaların kalıcılığı halinde işlerin hızla üç bin sekiz yüz üç bin beş yüz bölgesine doğru kayışına tanıklık edebiliriz. Bu seviyelerin üzerine atarsa durumu tekrar değerlendiririz. Ama her gün yeni bir rezilliğin olduğu bir ortama doğru evrildik ve savaşın etkileri maalesef şu anda bir süre daha piyasaları bozmaya devam edecek. Dow Jones uzun zamandır biliyorsunuz oradaki megafonu takip ediyoruz. En sonunda megafon aşağı doğru kırılıyor. Megafon çok bearish bir ayı bir formasyondur. Tepelerde oluştuğu zaman, hele böyle de uzunca bir zaman sonra oluştuğu zaman kırılımı tehlikeli sonuçlar doğurur ve bozulum sertleşebilir. otuz üç bin yedi yüz takip seviyemiz aşağısındaki kapanışların devamında kırılmanın şiddetlenmesini bekleriz. Biliyorsunuz çok büyük bir takoz sonrası bir megafon oluştu. Yani aslında bütün ayı formasyonları uzunca bir zamandır devam ediyor. Yani yükselişin kalıcılığı söz konusu değildi. Apple, Apple yüz altmış dolar takip seviyemiz ama iki yüz günlük ortalaması da kapattı tam ve uzun zamandır baskı var. yüz elli dört dolar oradaki iki yüz günlük ortalama tam orada kapattı. Aşağısında kayma halinde orada da işlerin daha da bozulacağını düşünebiliriz. Üzerinde tutunduğu sürece şimdilik belki biraz daha oyalanma gelebilir. Ama Apple dünyanın en büyük şirketi. Apple düştüğü zaman bütün piyasaları bozmasını bekleyebiliriz. Aynı şekilde Microsoft dünyanın yine en büyük ikinci şirketi. O da iki yüz günün altı aşağısında kaymıştı. Bozulma devam ediyor. Orada da iki yüz doksan dördü takip ediyorum. iki yüz seksen dolar kapanış yaptı. iki yüz günlük ortalama aşağısında kaldığı sürece ben orada baskının devam etmesini beklerim. Grafiklerdeki bozulma kalıcı bozulmalar bunlar. Yani haftalıklarda, günlüklerde de bozuldu. O açıdan bir düzelme için çok fazlasına ihtiyaç var. Çok kuvvetli e, hareketler gerekiyor. Artı makro düzelmeler bekliyoruz. Şu anda maalesef böyle bir sebep göremiyoruz ama tabii ki izlemeye devam edeceğiz gelişmeleri. E, Twitter'dan ve Instagram'dan da beni takip edin. E, eğer çok majör bir değişiklik olursa gerek kısa videolar gerek yayınlarla sizi uyarmaya çalışırım. Ama şu andaki resim bu seviyelerin aşağısında kaldığı sürece piyasaların bozulmaya devam edeceği yönünde. Ve son olarak hisselerde Tesla, biliyorsunuz balonun sembol şirketi diye özellikle takip ediyorum. Bana göre hala iyi tutundu. Elektrikli araba maliyetlerinin ne kadar yükseldiğini bu haftaki nikel patlamasında veya işte paladyum fiyatlamalarında falan görüyoruz. Yani artık ucuza elektrikli araba yapacağım, yirmi bin dolar elektrikli araba yapıp satacağım diye pazarlıyordu. Böyle bir şey imkansızdı.
iyice ortaya çıktı. Birçok şirket elektrikli araba ünitelerini kapattı şu an için üretimi. Çünkü ucuza üretmeleri mümkün olmuyor bu ham madde fiyatlarının pahalılığıyla. Dolayısıyla Tesla nasıl tutunuyor? Çok para kazanacak bu işlerden. Gerçekten merak <laughs> ediyorum nasıl para kazanacağını ama göreceğiz. Ve oradaki takip seviyem sekiz yüz elli dolar, yedi yüz doksan beş dolarda kapattı. Çok daha aşağısı iki yüz haftalık ortalamalara doğru bir salınım bekliyorum beş yüz yirmi dolarlardaki, ama görüldükçe göreceğiz. Adım adım takip edeceğiz Tesla'daki hareketleri. Kripto paralara bir bakalım. Orada enteresan gelişmeler devam ediyor. Orada sert çözülme olmadı. Yukarı hareket de olmadı. Yani bir tepkiler geliyor. Bu hafta Amerika sanki kripto paralarla ilgili çok önemli bir açıklama yapılacakmış havasıyla kripto paralara bir alım geldi. Ama daha sonra ortaya çıktı ki dijital dolarla ilgili bir açıklama yapıyor. Bakın, dijital para konusu geçen hafta değerlendirmiştim. Rusya'yı siz sistemin dışına attığınız anda işleri başka bir boyuta taşıdınız. Haftanın üçüncü videosunda buna tekrar değerlendireceğim. Yani rezerv para statüsünü kendi kendine kaybetmeyi resmiyet kazandırma yolunda Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla orada kripto paralar bundan faydalanır mı? Belki uzun vadede faydalanır ama kısa vadede merkezi para sistemleri dijitalde daha önemli. Yani dijital yuan, işte dijital dolar, dijital belki I M F parası neyse. Sonuçta buraya doğru evriliyor dünya ve buna doğru gittikçe kripto paralar kısa vadede aslında bundan faydalanamaz maalesef. Çünkü merkezi paralar yine gündeme gelmiş oluyor. Ama bir noktada bu işlerin farklı bir olaya evrilmesi, hiperenflasyon moduna taşması tabii ki kripto paralara faydalı olacaktır. Ama orada da bir seçicilik söz konusu olacak muhtemelen. Yakın takip edeceğiz. Bu yorum geniş, uzun vadeli bir yorum yapıyorum. Daha geniş spektrumda bakmak gerekiyor. Ama kısa vadede ne oluyor ona bakalım. Bitcoin kırk bin dolar takip seviyem, kırk bin dolar aşağısında kaldığı sürece yön aşağı. Yukarıda iki yüz günlük ortalamayı hep anlatıyordum. Oraya gidip gidip denemeler yapıp geçememiştik önceki haftalarda. Şimdi yakın geziyoruz. Hala tutunması iyi, pozitif ama ani kırılmalarda bir daha aşağı giderse otuz yedi binlerde tutunamayacağını söyleyeyim size. otuz yedi bin aşağısı kırılma olursa çok da aşağı iki yüz haftalık ortalamalara doğru kırılmalar gelebilir. Ama kırk bin doların üzerindeki kapanışlar bir süre daha buradaki yatay bandın devamı anlamına gelir. O açıdan çok negatif değilim ama alım yönlü bir karar vermemiz için çok daha fazlası gerekiyor. Şimdilik ben aşağı yönlü bakıyorum ama pozisyon almıyorum iki yöne de. Ethereum benzer iki bin altı yüz elli dolar orada artık takip seviyemiz. Orada da baskı devam ediyor. Oradaki formasyon daha da çirkindi. Bir omuz baş omuz var ve söylemiştik oradaki orta vadeli uyumsuzluğun başladığı seviye bin dört yüz dolar ama tabii uyumsuzluk tek başına geçerli değil. Ben bu bin dört yüz doları dört bin altı yüz dolarken söylemiştim. Eski takipçilerim bilirler. O açıdan hani bayağı bir yol kat ettik. Orada aşağı yönlü short pozisyonlar trade ettik. İşte bir süredir ben pek kripto paralarda artık trade etmemeyi seçiyorum. Çünkü takip ediyorum. Genel gündem için özellikle ve dünya makroekonomik Piyasası için ve bir de sizin için takip ediyorum açıkçası. Çünkü bu ortamda elle tutulabilen ürünlere daha fazla talep gelecek. Dijital paralara değişim kademeli gelecek. Yani bu hızlı bir rally şu an için tam net bana gelmiyor. Ama işler değişirse İlk ben revize ederim, merak etmeyin. Şu andaki haliyle negatif görünüm devam ediyor. Üçüncü grafik Ripple, biliyorsunuz Ripple en beğendiğim bunlar içerisinde, özellikle teknik olarak, bir de mahkemesiyle tutundu filan. Orada merkezi para birimlere yakınlığı ve şu anda da mevcudiyette daha çok kullanıldığı doğrultusundaki araştırmalar Ripple'ın biraz daha pozitif kalmasını sağladı. Ama pek de prim de yapmamıştı. Bu hafta biraz daha iyiydi. sıfır altmış aşağıda tuttuğu seviyeydi. Kısa vadede sıfır seksen beş, yetmiş yedi ve yetmiş beş takip seviyelerim. Bunlar haftalık ve günlük vadelerde, bunların üzerinde kalıcılıkta işler çok hızlıya evrilebilir pozitife. Altında şimdilik böyle buralarda yatay devam ediyor ama yetmiş beşlerin aşağısı negatif benim için. Buraların üzerinde sıfır doksanlı rakamlara doğru da bir potansiyel var ama buradan ani kırılma orada da uzun vadede grafiğin bozulması sonucunu doğurur. O açıdan yine pozisyon almıyorum ama hareket olacaksa pozitif ilk burada olacak gibi de bir görüntü var. A D A Cardano sıfır seksen beş ve sıfır seksen bir haftalık ve günlük takip seviyelerim. Bunların aşağısında hala orada bir bozuk e, grafik devam ediyor maalesef. Şu anda yayını kaydettiğim sırada sıfır yetmiş dokuz seviyesine seyrediyor. Siz bunu izlerken e, tabii tam olarak bilemiyorum. Bu videoyu pazar sabahı yayınlıyorum. O açıdan e, işlerde değişiklik olmuş olabilir. Ona göre güncellemekte fayda var. AVAX biliyorsunuz uzun zaman beğendik AVAX'ı ama daha sonra tepelerden short pozisyonlarla da trade ettik. Şu andaki seviyesi yetmiş iki dolar ama orada da bir omuz baş omuz formasyonu var. altmış yedi doların aşağısı kırılması halinde işler çok daha negatife evrilebilir. Oluşumunu beğenmiyorum. Görüntü pek hoş değil. Ama takip seviyemiz yetmiş dört dolar. yetmiş dört doların aşağısında işlerin daha negatife evrilme olasılığı artıyor. Solana, Solana'da seksen altı dolar takip seviyemiz. Orada da bozuk görüntü devam ediyor. Solana'yı genel yapısı itibariyle birçok kripto paraya karşı beğeniyorum ama seksen altı dolar aşağısında kaldığı sürece teknik olarak pek görüntüsü hoş değil. Ve son olarak Mana, Mana iki kırk sekiz aşağısında negatif, üzerinde pozitif düşünüyorum. Ama orada da bir çift tepe görünümü belirginleşmeye başladı. Bir formasyon içerisinde, bir bandın içerisindeydi. Şimdi o bantta aşağı, daha aşağılara gidecek mi? Hatırlıyorsanız dört ellilerde falan, dört yirmilerde ufak shortlarla takip ettik ama genel olarak e, negatif havası devam ediyor. Evet, kripto paralar bu ortamda, enflasyonist ortamda faydalı olabilecek bir ürüne dönüşebilir mi? Özellikle savaştan kaçış için bazı gelişmeler olabilir mi? Bir haber geçti bu hafta Reuters'da. Bir Rus milyarderin işte çok ciddi bir kripto parayı Birleşik Arap Emirlikleri'nden veya Dubai üzerinden piyasaya tekrar vermek isteyeceği yönünde. Yani işte içeriden kaçma aracı olarak kullanıldı. E bunu bir şekilde engellemeye çalışacaklar ama engelleyemezler. Bakın, kripto paraların En büyük artısı soğuk cüzdana çekilmiş halleri. Çünkü merkezi borsa sistemlerin içerisindeyken hala hükümetler, devletler filan orada şu Rus'un hesabını dondur, şu isyancının Kanada'da hesabını dondur filan işler yapabiliyorlar. Bunlar normalde kripto para mantığına ters işler. O açıdan ideali gerçekten korumak istiyorsanız soğuk cüzdanlarınızı kullanın mantıken. En azından işler iyiye evrilecekse kripto paralarla ilgili orada koruma altında, ama bir noktada her şey takip edilip nereye gittiği yine de bilindiği için aslında merkezi otoritelerin işine geliyor bir anlamda ve totaliter sistemler maalesef şu anda lehlerine kullanma olasılığı da içerisinde. Yani kripto paranın doğuş mantığının tersine gelişmeler dünyada devam ediyor. O gelişmeleri zapt edebildiği ve bunlardan arınabildiği anda ya da işte buradan artıya kullanabildiği anda kripto paralarda daha sert ralliler görebiliriz. Ama görüntü şimdilik totaliter sistemlerin dünyanın daha da totalitere doğru evrildiği ve onların da kripto para da dahil olmak üzere her şeyin önünü kesmek istediği. Kesebilirler mi? Kısmen. Tamamen kesemezler ama kısmen kesebilirler. Ama soğuk cüzdandayken fazla da bir şey yapamazlar. O açıdan yakın takip etmekte fayda var gelişmeleri. Bu arada eğitimlerimi son olarak, Kazanana Dönüşün eğitimimi bu sezon son olarak açtım. Pazartesi başlıyorum. Kaydolabilirsiniz Devrim Akyıl Akademi'den. Bu piyasa değişik bakış açımı, bugüne kadar beni takip edenleriniz fark etmiştir. Değişik bakış açımı vermeye çalışıyorum ve iki bin yirmi ikide çift yönlü trade etmeyi, bütün ürünlerdeki farklı bakış açısını ve trade psikolojisi üzerine size bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Ve kaybedenden veya en azından kaybetmeseniz de kazanana direkt dönüşmeniz için elimden geleni yapıyorum. Evet, Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirsiniz. Bu zorlu haftada hepinize bol kazançlı, çok dikkatli bir hafta diliyorum.